Almadın, beni almadın! Anasını siktin! Beni almadın diyorum ya! Ay hoştu lan! Ama ne kodu bu Ne oluyor lan? He? Anasını satayım! Ne oyunu ödeyeceğiz lan? Bu ne iş ya? Birine telefon gelir, dur. Ya, hayır önce sen kapan. Ya şapşik misin? Biri ormana dalar. Ulan sikik! Olayın ciddiyetini kavralım ha? İşte cesaret, işte feraset, işte fazilet, işte fedakarlık, işte mertlik, işte adam gibi adamlık. Sabri abi, keşke pamukları monta etseydik. Bırak kanallara çık kalsın kaynakçı. Böyle delikanlıya pamuk mu tıkanır?